Aliştir pehlivan o maşallah. Ee, Peygamberimiz de saçları ortadan ayrıktı. O e, örüyordu da saçlarını iki beli olarak buradan bayağı uzun yani saçları parlak ve bakımlı saçları. E, siyah kaşlı, o da hilal kaşlıdır. Başı büyükçeydi Peygamber Efendimizin. Yani böyle peygamberlerde öyle olur. Heybetli olur başları, daha büyük oluyor. Geniş omuz ama muazzam kuvvetliydi Peygamber Efendimiz. Tam bilmiyorum tarif edebiliyor muyum da ee, çok güçlü kuvveti yenmediği hiç kimse yoktu yani. yani küfürden de sahabilerden de hatta bir e, küfürden birisini getirmişler pehlivan yani çok güçlü kuvvetli ünlü birisinin demişti adam eğer beni yenersen ben iman edeceğim sana bağlanacağım demiş defalarca peygamber efendimiz yere vurmuş ona böyle <laughs> olmadı bir daha olmadı bir daha <laughs> o da orta boylu peygamberimiz sırtında peygamberlik mührü var nübüvvet mührü var cildi beyaz, pembe beyaz cildi. Ve evet, peygamberim çocuk yüzlüdür. Yani çocuk gibi çok temiz yüzü, Yani çok masumdu. Vefatında bile öyleydi. Yani çocukluğundaki yüzü olduğu gibi kalmıştı. Peygamberler öyle oluyorlar yani. Çok masum. Yani çok şiddetli bir masumluk oluyor yüzlerinde. Mazlumluk oluyor. Muazzam yakışıklıydı. Yani çok çok yakışıklıydı. Nefis bir görünümü vardı. görenlerin dili lal oluyor derler ya. Yani lal oluyordu dilleri. Böyle tutuluyordu. Peygamberimiz şaka yapıyordu onları. Bazen de ağızlarını mesediyordu o mübarek tertemiz gül kokulu ellerin konuşur hale geliyorlardı. Burnu böyle doğan ve çekme burunluydu, küçük burunluydu. Siyah iri gözlü, e, siyah kaşlı böyle hilal kaşlıydı. E, beyaz yüzlü, e, çok heybetli ve güzel başı biraz büyükçe böyle çok heybetli bir görünüm vardı. Boyu en endamı her şeyin çok çok mükemmel bir insan, çok şık ve güzel temiz giyiniyordu Peygamberimiz. Özellikle yabancıların karşısına çıkarken böyle çok ihtişamlı ve güzel kıyafetleri vardı. Mesela peygamberler esnemezler. Bizim peygamberimiz esnemezdi. Hapşırmayı makbul görürdü peygamberimiz ama esnemezdi. Esnemek meskenet meydana getirir. Kötü bir görünüm verir. Ee, i̇radeyle bu aşılabilecek bir şeydir. Yani insan buna güç yetirebilir. Mesela peygamberimiz Efendimiz vefatın önce çocuk gibiydi. Daha şey, çocukluğundaki güzelliği kalmıştı üstünde, bozulmamıştı. Ee, saçında da çok az beyazlıkları vardı. Cildi Böyle Onunla. ayna gibi tabi rivayetlerde cildi ayna gibi ve e, çocukluğundaki temizliği aynı kalmıştı diyorlar yani aynı çocukluğundaki yüzü kalmıştı diyorlar hiç değişmemiş imanından dolayı maşallah.